Evet Kaptan Barış, çok zorlu bir maçtı. Şampiyonluk yolunda rakibinizi evinizde yendiniz. İkili averajı da eşitlediniz. Ne düşünüyorsun?
Eşitledik, aynen öyle. Ya zaten zor maç olacağını biliyorduk yani. Bu ligde biliyorsun hiç kolay maç yok. İçeride oynadık. İçeride bir serimiz var biliyorsun. Sadece bir beraberliğimiz var. Gene galibiyet için çıktık. Galip geldik. Zor olacağını biliyorduk maçın başında. Kendimiz biraz zora soktuk. Daha erken koparabilirdik maçı. Ama sonunda gülen taraf biz olduk. Yani oyuncu grubuna, arkadaşlara çok güveniyorum. Hem iş alaka anlamında hem oyuncu karakteri anlamında çok iyiler. Sonunda şampiyon olacağız, inanıyorum ben yani.
Sana çok özel bir soru soracağım da cevaplamak istersen.
Çok özelse <laughs> sorma.
Şöyle özel, senin bir totemin vardı bundan önceki yıllardaki maç, seni tanıyanlar bilir.
Var. Aynen, gene yaptım. Gene yaptım.
Ona yine başladım ve galibiyet serisi geldi.
Devam, aynen öyle. Galibiyet serisi ondan oluyor biliyorsun sen de. Yakından takip ediyorsun. Hatta maç akşamları mesajlaşıyoruz seninle. O totem devam ediyor.
Devam edecek mi?
Bunu edecek kesin.
Peki totem daha ileriye gider mi?
<laughs> Yok. O aramızda kalsın, çok özel ama. <laughs> Eyvallah.
Nasıl bir totem ya?
Söyleme.
Çok merak ettim bak şu an.